Bazı yorumlara bakıyorum. Hani çalıştığım sebeple hani yetiştiremiyorum. Çünkü yani gece 4'lere kadar çalışıyorum arkadaşlar. Onun için ben bakıyorum abi işte atama ne zaman gelir? İşte eğitimi geçtim, benim raporum oldu, şöyle falan filan. Ho he he. Ya arkadaşlar bir sakin olun. Bir panik etmeyin kendi kendinize. Şimdi sonuçta hani siz eğitimi geçtiniz mi? Sağlık raporu geçtiniz mi? Siz eğitim bekliyor musunuz? Atama bekliyor musunuz? Tamam. Sen köprüden karşıya geçmişsin kardeşim. Sen sadece bekleyeceksin. Ya biraz sabır. Bak sabır çok önemli bir şey. Sabır var ya adamı ölüme de götürür, zulüme de getirir. Tamam mı? Sabır çok önemli bir şey. Abi sabret, bekle. Sen zaten atamanı geç, ataman diyorum, özür dilerim. Hastane raporunu geçmişsin. Eğitimde bir sorun yok, geçmişsin. Abi Allah şükret ya. Lan arkana bir bak. Hani geçemeyenler var, hastaneden kalanlar var. Eğitimde hani komutanlar gıcık olup da adam geçirmiyor. Yani bir dahaki seneye bırakmış. Yazık günah değil mi? Bak o insanlar ağlıyor, sızlıyor, üzülüyor. Sen geçmişsin. Ya beklemeyi bil abi. Şimdi bak ne dedim ben size? Eğitim yerleri dolu. Yani birden olur mu? Şimdi şöyle bir şey düşün. Ben bir spor salonu açmışım. 200 metrekare. İstanbul'da oturuyorum ben, ikamet ediyorum. Dedim ki Bahçeşehir'den alacağım adam buraya. Bahçelievler'den alacağım. Bakırköy'den alacağım. Ben birden bu insanları bu spor salonuna doldursam ne olur? Yer olmaz değil mi? Yani insanlar ne olacak? İç içe olacak. Ben nasıl bir eğitim vereceğim? Nasıl bir ders vereceğim? Olur mu? Olmaz. Onun için bu da bunun gibi bir şey. Tamam mı? Bir örnek verdim. İyi mi verdim, kötü mü verdim? Verdim yani. <laughs> Anlatabildim mi? Koskocaman bir alay. Alayın kapasitesi var 7000'lik, 8000'lik kişi. Başvuru yapmış bu sene adamlar hani 50 bin, 60 bin, 100 bin kişiye kadar insanlar başvuru yapmış. 7000'lik bir alana 100 bin kişiyi koyduğun zaman ne olur? Bundan hiçbir hayır gelmez. Anlatabildim mi? Onun için yani ne yapacaksın? Bekleyeceksin abi. Bekleyeceksin. En güzel derman, en güzel ilaç bekleyeceksin. Kardeş. Yani ne o eğitim alanlar 3 ay içerisinde alıp gidecek. Onun yerini sen dolduracaksın. Anlatabildim mi? Yani şu an bekleyen kişiler, yani bu videomu izleyip de he he diyenler de var. Ha, ben saygı duyuyorum mu? Atama geldiği zaman, yerine gittiği zaman, anlatabildim mi? Herkes beni anlayacak. Ne demek istediğimi anlayacak. Abi hani çocuk oyuncağı bir yer değil bu sonuçta. Yani bekleyeceksin abi. Ha, yorumlara yetişmeye çalışıyorum ama çok yoğun çalıştığım sebeple hani şey yapamıyorum. Vallahi bu akşam bakayım dedim. Girdim.